Önümüzdeki bayram ve tatil döneminde en çok iş yapacak sektörlerden biri hiç kuşkusuz araba kiralama. Ancak kiraladığınız araç sizin hapse girmenize sebep olabilir. Nasıl mı? Açıklayalım. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Özellikle Türkiye'de tatil dönemlerinde ciddi anlamda araç kiralanıyor. Hava yoluyla tatiline gidenler uçaktan indikleri gibi araç kiralıyorlar ve bunun konforunu yaşıyorlar. Ya kiraladığınız firmada çalışanın hatası sonucu suçlu duruma düşerseniz ve hatta tutuklanırsanız? Peki bunu niye söylüyoruz? Amerika'da yaşanan iki olay, araç kiralarken alınan evrakları uzun süre saklamamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Dina Johnson, geçtiğimiz yıl Kanada'daki ailesini ziyarete gitmiş. Bu yolculuğu için Türkiye'de de faaliyet gösteren ünlü bir araç kiralama şirketinden araba kiralamış. Tatil dönüşü Kanada sınırında durdurulan Johnson, aracı çalmakla itham ediliyor ve tutuklanıyor. Kiralama evraklarını göstermesine karşın olayın anlaşılması yedi saat sürüyor. Polisten açıklanan bilgilere göre Johnson'ın kiraladığı araç aslında o çok bilinen firmaya değil, daha ufak bir kiralama firmasına ait. O firma da birkaç gün önce araç geri dönüş yapsa da yapmamış zannederek polise çalıntı ihbarı yapıyor. İsmi çok bilinen firma ise kendi parkında araç kalmadığı için bu küçük markanın otomobilini ödünç alarak Johnson'a kiralıyor. Ve bu az önce anlattıklarımıza sebep oluyor. Bu olay çok nadir gibi görünebilir ancak anlatacağımız ikinci olayı duyunca fikriniz değişecektir. Bu seferki olayımızın kahramanı Michelle Jones. Yine çok ünlü bir araç kiralama şirketinden araç kiralayan Jones, aracı kiraladıktan ve teslim ettikten iki buçuk ay sonra evine gelen polislerce tutuklanıyor ve kendini anlatana kadar bir gün boyunca hapiste kalıyor. Allah'tan Jones aracı teslim ettiğine dair elindeki belgeleri atmamış ve polise bunları sunarak hapisten çıkıyor. Sebepse küçük bir bilgisayar hatası. Aracı teslim ettiği kiralama personeli bu bilgiyi bilgisayar sistemi çalışmadığı için dijital ortama girmiyor. Sistem düzeldiğinde de girmeyi unutuyor. Sonuç olarak araç teslim edilmemiş gibi göründüğünden çalıntı ihbarı yapılıyor.
Yaşananlarla ilgili konuşan araç kiralama firması yetkilileri ise durumu kabul ederken nadir de olsa böyle sorunlar yaşanabildiğini söylüyor. Ancak New York Polis Teşkilatı emeklisi Walt Zalisko'ya göre bu çok yaşanan bir sorun. Zalisko, görev yaptığı süre boyunca sadece New York'ta bu tip yirminin üzerinde olay yaşadığını belirtiyor. Peki ne yapmak gerekiyor? Aslında başınıza böyle bir olayın gelmesini önlemek çok zor. Fakat başınıza gelirse hızlıca durumdan kurtulmak için araç kiralama evraklarını, varsa teslim tutanaklarını en az on yıl saklamak faydalı olacaktır. Herkese iyi tatiller.